Darwinizmin düşüncesi de budur zaten. Çatışmayı tavsiye eder, çatışmayı teşvik eder ve çatışmayı bilimsel bir gerçek olarak göstertir. Bunun sonucunda da toplumda dejenerasyon ve bozulma meydana geliyor. Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi'nin kökeninde de bu vardı. Çatışma mantığı vardı. Darwinizmin dünyadaki etkisi sırf faşizmde kendini göstermedi, komünizmde de gösterdi, vahşi kapitalizmde de gösterdi. Her yerde gösterdi ve dünyayı mutsuzluğa, neşesizliğe ve ümitsizliğe sürüklediler. Şu an toplumda kimsenin kimseye bir güveni yok dünyada. Herkes birbirinden korkuyor, herkes birbirinden çekiliyor. Suni olarak neşelenmeye çalışıyorlar. İntiharlar arttı. Uyuşturucu çok şiddetli gelişti. Liselere kadar uyuşturucu geldi. Ve bunu durduramıyorlardı. Amerika'da, Avrupa'da her yerde böyle. Daha 14-15 yaşındaki çocuklar uyuşturucu müptelası. Dolayısıyla Darwinizm dünyada müthiş manevi tahribat meydana getirdi. Bunu din dersleriyle de olur, felsefe dersleriyle de olur. Tamir etmenin yolu gençlere bilimin gerçeklerini göstermektir. Yani sahte bilimin, yalanların yerini bilimle, bilimin gerçekten gösterdiği net delillerle hakikati ortaya koymakta olur.
Siz böyle bir talimat veriyor musunuz ilkokullarda öğretilsin? Böyle bir öneriniz oluyor mu ya da?
İlkokul değil, daha 7 yaşında bile öğretilmesi lazım tabii ki. Ama yani ilkokul öğretmenleri gitsin kitaplarını, <laughs> benim kitaplarım okullara dağıtsın demiyorum. İlkokul çocukları, ortaokul ve lise gençleri internete girsinler, Harun Yahya sitelerine baksınlar, bilgi alsınlar, düşüncelerini geliştirsinler. Ben bunu tavsiye ediyorum.